Yukarıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmıştır? Köşe penceresini insan çevresinin bir damlası üstüne çevrilmiş bir mikroskop camı sayarım. Baktığınızı sanki büyütür. Rasathaneler nasıl gökleri ve yıldızları temaşa için havaya uzanmış birer fen gözü ise, köşe pencereleri de yeri ve yerde yaşayanları seyre yarar. O yüzden penceremden sokağa kendimize bakmayı, göğe dalıp kalmaya tercih ederim. Bu basit teleskobun önüne geçip insanlarla hayvanları tetkik en hoşlandığım eğlencelerin başında gelir. Burada bulunan için sözcüğü edattır. O yüzden doğru cevabımız C. Burada belki tereddüte düşürecek olan şık E olabilir. İle. İnsanlar ile hayvanları. Buradaki ile bağlaçtır çünkü V anlamında kullanılmıştır. Cevabımız C olacak. Yukarıdaki dizelerde kaç tane edat vardır? Koca Mustafa Paşa, Ücra ve Fakir İstanbul. Ta fetihten beri mümin, mütevekkil, yoksul. Hüznü bir zevk edinenler yaşıyorlar burada. Kaldım onlarla bütün gün bu güzel rüyada. Öyle sinmiş bu vatan semtine milliyetimiz. Ki biziz hem görülen hem duyulan yalnız biz. Baktığımız zaman den beri bir edattır. Kaldım onlarla bütün gün. Onlarla ve anlamında değil buradaki ile. O yüzden edat. Ki biziz hem görülen hem duyulan yalnız biz. Burada yalnız sadece biz anlamında kullanıldığı için edattır. Toplamda 3 yerde edat kullanılmış. Cevap C. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde bağlaç kullanılmıştır? Büyük okyanustan aldığınız bir bardak su, o geniş denizin trilyonda biri değildir. Bütün o ummanda mevcut unsurların bu mini mini kadehte tam bir terkibi mevcuttur. Hatta kadehe lüzum yok. Bir damlası deniz hakkında bize ilmi bir fikir vermeye yetişir. Başka cihetten düşünülürse okyanusu bir bardak veya kaşık içinde daha fenli, daha sahici olarak görebiliriz. Üçüncü cümlede geçen hatta sözcüğü, beşinci cümlede geçen veya sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır. Cevabımız D şıkkı.
Yukarıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Bulldog kasabayı alt üst etmeye gitmişti ve kim bilir ne facialar işitecektik. Halbuki korktuğum gibi olmadı. 2 gün sonra Juju'yu zincirinden çok sakin gördüm. Demek ki dönmüştü. Muhakkak ki daha azılı yerli köpekleri rast gelmiş, el sillesini tatmış, yersiz yurtsuz kalmış, açlığı denemişti. Senegalli bekçisini, penyuvarlı gözcüsünü arkasında bulamayınca bütün azgınlığını, kaba sığmayan öfkesini bırakmış, sünepelemişti. Öncülere baktığımızda V bağlacı, halbuki bağlacı, ki bağlacı ve yine ki bağlacı mevcut. Ancak 5. cümlede bağlaç kullanılmamış. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem edat hem bağlaç kullanılmıştır? Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar. Canan ile beraber. Burada V anlamında olmadığı için edat. Sen hem zor hem güzelsin. Şiirlerimin ılıklığında açılmalısın. Hem hem burada bağlaç. Henüz öldürmek zorunda bırakılmadık ve öldürmek işi geçmedi başımızdan. Ve bağlaç. Ateş gibi bir nehir akıyordu. Ruhumla o ruhun arasında. Ateş gibi gibi edat. Ruhun ve o ruhun arasından bağlaç. Zannetme ki güldür ne de lale. Ateş doludur tutma yanarsın. Ki ve de bağlaç. Hem edatın hem bağlacın bulunduğu şık D'de bize verilmiş. Yalnız sözcüğü aşağıda verilen cümlelerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmıştır? Kitaplarımın yalnız birkaçını verebilirim. Sadece birkaçını anlamında edat. Seni yalnız bırakmak istemediğim için ben de geliyorum. Nasıl bırakmak? Yalnız bırakmaktan zarf. Paraşütle atlamak istiyorum. Yalnız yükseklik korkum var. Atlamak istiyorum, korkum var. İki cümleyi birbirine bağlayan bağlaç. Parkta oturan yalnız adam benim babamdı. Nasıl adam? Yalnız adamdan sıfat. Beni yalnız sen anlarsın azizim. Yalnız burada sadece anlamında kullanılan bir edattır. Aradığımız cevap C'de mevcut.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ile farklı bir görevde kullanılmıştır? Esen bu ince hava saçlarınla eğlensin. Saçların ile eğlensin. Burada ile ve anlamında olmadığı için edattır. İşte ilk muz ağaçlarıyla ilk hurmalar. İlk muz ağaçları ve ilk hurmalar anlamında bağlaç kullanımı. Çabuk birileriyle ona haber gönderin. Ve anlamında olmadığı için edat. Başkalarıyla konuşmaman gerektiğini söylemiştim. Yine V anlamında değildir. Edat. Ben o dalgalarla şimdi baş başayım. V anlamında olmadığı için edattır. Doğru cevabımız B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat farklı bir sözcükle öbekleşmiştir? Bir sevinçle söylemiyorum bunu. Sevinç ile. Sevinç bir isim. İsimle öbekleşmiş. Haftada 3 gün kahvaltıdan sonra, den sonra edatı kahvaltı ismiyle öbekleşmiş. Arkadaşı için çok güzel bir hediye seçmişti. Arkadaş, isim. Şeffaflığına rağmen her duygusunu belli etmez. Şeffaflık isim. Biz onunla uzun zamandır arkadaşız. Onunla, o bir zamir. Zamirle öbekleşmiş. Diğerlerinden farklı olan E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan edatlardan hangisi eklendiği sözcük ile birlikte farklı bir görevde kullanılmıştır? Güzel yüzün için her şeyi feda ederdim. Niçin feda ederdim? Güzel yüzün için. Zarf. Sabaha kadar seni bekledim. Ne kadar bekledim? Sabaha kadar bekledim. Zarf. Senden başka kimse yoktu gözümde. Nasıl kimse? Senden başka kimse. Sıfat. Zorlu parkura rağmen yarışa devam etmiştik. Nasıl devam etmiştik? Zorlu parkura rağmen zarf. Geldikleri gibi giderler. Nasıl giderler? Geldikleri gibi zarf. Sıfat görevinde olan C şıkkı, diğerleri ise zarf görevindedir. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi edat olarak kullanılmıştır? Mutlaka doğru cevapları kontrol eder, sana gönderirim. Nasıl cevaplar? Doğru cevaplardan sıfat. Sabaha doğru telefonum çaldı ve yataktan sıçradım. Sabaha doğru. E doğru, edat. Yalnız çocuklar paylaşım konusunda beceri kazanamıyor. Nasıl çocuklar? Yalnız çocuklar, sıfat. Bu sorunu ben yalnız halledeceğim. Nasıl halledeceğim? Yalnız halledeceğim. Zarf.
Trafik sıkışık olduğundan eve ancak öğlen varabildik. Burada ancak zaman belirten bir zarf. O yüzden cevabımız 5 olacak.